Sabah uyanmak için kurduğunuz çalar saatten daha etkili uyanma yöntemleri var. Tabii o da pes etmeyecekse. Mutluluk şöyle alabildiğine uzanan çayırlı çimenli yerlerde koşmak, kendini rüzgara bırakmaktır. Ama ne çayır var ne çimen. Buğday var ama o olmaz. Hem dışarıda hem de içeride hayatın tadı nasıl çıkarılır çok iyi biliyorlar. Uyuma şekli bile keyfini belli ediyor. Her canlının eğlenmeye ihtiyacı var ve bunu da gayet güzel yapabiliyor. Ama sanki bu eğlenceyi lehimize çevirebiliriz. Sonuçta kaç kilo o balya? Taşıyor işte mis gibi. Hayvan sevgimizi kimseye sorgulatmayız tabii. Sonuçta hayvan puseti de olmuş kaç para. Ayrıca burada büyük bir eğitim var ya da kabullenmişlik. Elindeki çöpü çöp kutusu bulana kadar elinde saklayan ya da çantasına koyan neyse bu fok balığı da odur. Ama bunların ikisi de olamayan var.
Hadi euy. Anjay.
Düşmanıyla göz göze geldi, kafa attı, öptü, tokat attı, konuştu, yine öptü ve yakaladı.
Oke.
Böyle mi yapmalıyız ki düşmanımıza pek anlayamadık da.
Kita coba deketin. Hmm, cara lagi sup ta. Set. Orang tewak sup. Kep. Cek.
Hırsız güzellemesi yapacak değiliz ama görüp görebileceğiniz en sevimli hırsızlık çetesi bu olabilir.